Sizce TikTok'ta Shadow Ban diye bir uygulama var mı? Bunu hep global hesaplarda görüyordum. Yabancıların çektiği videolarda görüyordum. İşte hesabımda shadow ban yedim. İşte algoritma beni hiç kimsenin karşısına çıkarmıyor falan gibi. Böyle milyonluk hesaplarda bile görüyordum. Ben bunu efsane sanıyordum ama 2-3 kez başıma geldi ve artık tesadüf olmadığını düşünüyorum. Herhangi bir videom milyon izlenip sonrasında bir ihtar aldıktan sonra 2 hafta boyunca yüzümün göründüğü hiçbir içeriğim, videom arkadaşlara, takip edenlere bile gösterilmiyor ve kısıtlanıyor. Bunu şöyle denedim. Yüzümün görünmediği bir video koyduğumda yine çok iyi performans alıyorum ama yüzüm görünüyorsa asla. TikTok, YouTube filan reddediyor. Shadow ban diye bir şey yok. O efsane, safsata filan diyorlar. Ama bence var. Ben artık inandım var böyle bir şey. Ama çözümünü de tam bulamadım. Çünkü herkes farklı bir şey öneriyor. Hepsini denedim ve bence hiçbiri bende şu anda faydalı olmadı. Kimi diyor ki işte hesabı 3-4 gün boyunca dinlendir. Hiçbir içerik yükleme ama sürekli etkileşime geç. İşte videoları sonuna kadar izle, etkileşimde bulun, yorum yaz, kaydet falan. Birkaç gün böyle davran çünkü seni bot sanmıştır diyor ama bot sanacak bir hesap değilim ben. Genelde çok izlerim. Başkalarının videolarıyla hep etkileşimde kalırım filan. Başka bir yöntem de her gün boyunca mutlaka video paylaş ve yarım saat boyunca izle filan gibi böyle içinden çıkılmayacak ve bence hepsinin de safsata olduğu yöntemler öneriyorlar. Daha önce shadow ban yiyip şu yöntemle kurtuldum diyen var mı? Ya da ilk kez mi duydunuz shadow ban'i? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtin ve yardımlaşalım.